Hayatının devamını Hitit güneşinin ışığıyla aydınlatmak isteyen değerli aday arkadaşım. Ben Alican Gözcü. Hitit Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü iki bin on üç yılı mezunuyum. Hitit Üniversitesi'nden mezun olduktan beş altı ay gibi kısa bir süre sonra Ankara'da özel bir üniversitede araştırma görevlisi olarak çalışma hayatına başladım. Ayrıca çok sayıda ulusal ve uluslararası projede araştırmacı ve uzman olarak çalışma fırsatı buldum. Şu an ise Hakkari Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışmakta, aynı zamanda Sürekli Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Hitit Üniversitesi'nde aldığım akademik bilgi sayesinde şu an ben de bir akademisyenim. Ayrıca hocalarımın bana bir mentor olarak yol göstermesi, Erasmus gibi çeşitli uluslararası ve ulusal projelerden ve programlardan beni faydalandırmaları benim bugüne gelmemi sağlayan büyük bir olanak.